İyi akşamlar dostlar. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç saat on sekiz ellide arkadaşlar. Günün ikinci sermaye artırım haberi geldi. Seyitler Kimya Sanayi A Ş sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim şeklinde karşımıza duruyor. Peki arkadaşlar, Seyitler Kimya ne yapmış hemen bakalım. E, mevcut sermayesi yüz milyon arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman bunu iki yüz milyon liraya çıkaracak ve bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Rüçhan hakkı kullandırarak yüzde yüz bedelli sermaye artırımı gerçekleşecek gözüküyor. Peki ilgili bülten ne diyor? Bu arada ne zaman genel kurul karar vermiş? yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç. Yani bugün karar vermiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen anlatmış hikayeleri falan fıstığı anlatmış. Demiş ki en son gerekli izinlerin alınmasını teminen sermaye piyasası kuruluna başvurulmasına ve sermaye artırımı ilgili olarak diğer yasal prosedürün tamamlanmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki küçük yatırımcı bedelsiz sermaye artırımını çok sever ama bedelli sermaye artırımını pek sevmez arkadaşlar, haz etmez. Çünkü neticede cebinden nakit para çıkacak arkadaşlar. Ha, bunun için biraz dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.